Evet. Şimdi nasıl sökeceğiz ona bakalım.
Ya bunu keseriz ya.
Tam o çizgiden kesseydin.
O. Yok bant ya zaten kardeş, bant açmamız lazım. Hepsi çıkıyor baksana. Baksana şuna bak hele bant.
Bunu adam nasıl böyle kullanmış ya efendim abi?
Vallahi kardeş. Hayır da bunu BMW nasıl yapmış böyle? Yani bunu böyle bir problemi varsa bunu her arabaya niye koyuyor yani?
Bu X1'lerde de ne de aynı kapı kolu var biliyor musun efendi abi?
Vallahi kardeş çok değişik saçma bir şey.
Ha. Çok da basit çıkartması aslında.
Basit de yapışmış ya. Ya baksana kırılmış.
Kırılmış baksana. Aynen öyle.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Aslında bunun tek yüzünü de yapsak olurmuş da
Yok yok, arkada pis.
adam şey yapmış arka.
Şey arkaya yapıştırıcı yapıştırmış ya zaten. Gene elini neyini tutsan yapış yapış olacak.
Aynen aynen. Temelli kırıldı zaten, şuradan çekek de kırılsın.
Ha. Ha orasına dikkat et orada. Ha.
Yok geçmeli ya bura.
Geçmeli. Nerede vida var? Şurada vida var.
Aha burada var. Aa, o Muhammed.
Ne oldu? Boşa mı dönüyor?
Yok yok boşa değil de bu değişik. Şu diğer uçlar var ya.
Ha şeyli.
Üçgen gibi beşgen gibi, bir saniye orayı bir göreyim hele kardeş. Muhtemelen şu uç olur diye düşünüyorum. İnşallah. Ya büyük. Küçüğünü bulak bakayım. Heh.
Evet doğru, bir tornavidayı da bulduk.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah şu altta vida yokturdur. Yoksa bunu da sökeriz. Dur bir öncelikle ne yapalım biliyor musun kardeş? Şu ben kapı kollarını getireyim, onda vida yerlerini ona bir bak. Muhammed. Alttakilerde de iki tane vida var.
Doğrudur efendi abi. O zaman o siyah şeyi de çıkartacak. Aman şu gri parçayı çıkartacak herhalde.
Aynen.
O da geçmez zaten efendi abi.
Geçme de. Tırnağı kırmamak lazım işte.
Pisliğe baksana, buralara sürdük.
Alttan çıkartmam lazım.
Alt geçmeli Muhammed.
Ha. Dedim ya alttan çıkartacağım diye. Hatta ortadalarmış bak şeyleri. Klipsleri. Klips mi onlar ne? Yetmez mi efendi abi? Yeter zaten, boşuna çıkartma. Daha vida orada.
Sen görüyor musun vidayı?
Dur bakayım bakayım. Hatta vida yok efendi abi. Ha dur ne? Yok. Bunu çeksen çıkar mı acaba?
Dur bakayım kardeş, dur.
Oo, yavaş. Hı. Hı.
Şunları koydum.
Hı. Ben orada vida görmüyorum desem orada mı?
Şu senin uzun tornavidalar vardı ya. O lazım.
He. Evet arkadaşlar, kapıyı komple söktük.
Bunların yaptığı adamlar boş yere orijinal kolon şey yapmıyorlar Muhammed.
Hoparlörün şeyini çıkarttık.
Muhammed bir de bu kolonun fotoğrafını alak da. Bu kolon üçgenli orijinal kardeş.
Üçgenli diyorlar diye sana işte.
Şunu.
Bir de şunu çıkardı istiyorsan.
Neyi? Yok, ona gerek yok lan.
Ona gerek yok değil mi?
Sen şu maket bıçağını bana.
Neyi çıkartacağız biz? Sadece 1, 2, 3, 4.
Maketinin en mantıklısı.
Ya maketle ya da
Muhammed.
olmaz mı diyorsun karnı kaburnu?
Şu videomu durdur daha şuradan yan keski orada. Yemin ediyorum bu kadar uğraşmadıydık. Değil mi?
Çıkarttık taktık.
Kavatlar bir de bir sürü para istediler ama. Ha geldi lan. Yavaş. Geldi mi?
He, burayı çıkarttım.
Şu çıktı mı?
Ora kaldı bir.
Dur bakayım. Ha ora çıktı.
Bura çıktı. İsteye bakın arkadaşlar kapının kolu.
Ha oynuyor iyi. Ha burada çıktı Muhammed.
Şuraya bir tane şeyle de pat diye vuralım efendi abi.
Arkayı göremiyorum ki.
Ha. Türk haklı arkadaşlar.
Dur bakayım. Bir çevirek ki şu tarafı bir görek ki Muhammed.
Burada bir vida mı var hala?
Orada bir şey var gibime geldi benim. Dur bak.
Hala bir vida var herhalde orada. Vidayı sökmedik mi yoksa?
Ya bir, ha şuna takılıyor bak. Şöyle yapıp tut bakayım kapı kolu. Ha bak buraya takılıyor.
Orayı da mı sökecek? Yok, alakası yok. Çıktı mı?
Hı hı.
Ay şerefsiz 2 saatte çıktı ya. Ha yavaş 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 yavaş.
Baksana.
Tüm oralar pislik olmuş baksana.
Eridi. Şuna bak ya, böyle pis bir şey yok. Yalnız Muhammed.
Efendim.
Biz buraları hep temizlememiz lazım.
Aynen öyle.
Neyle temizleyeceğiz biz buraları? Şurayı tut hele. Bir ıslak mendil alayım elime şuradan da.
Benim eller daha pis yani ya.
Yok onun için değil paşa. Her tarafa yapıştı, her tarafa da. Şuna bak, elimizden çıkmıyor ki ıslak mendille bile. Buraların hep temizlenmesi lazım da.
Oralar görükmeyecek zaten.
Aa, hayır da. İşte bu siyahlıklar var ya kardeş. Erimiş ya.
Hı.
Ya baksana kardeş. Bunu neyle çıkartırız la?
Arkadan sokacağım ilk önce.
Ne arkadan sokacaksın lan?
Yok ama doğru önde.
Sen iyi misin oğlum? Daha sokacak yer mi kaldı?
Ha ben niye öyle? Yeni kapı kolu.
İyi, en azından uyum sağladı.
Ya bunlar zaten buna göre. Arkalardan vidaları yapacağım.
Muhammed, yalnız. Hı.
Pardon efendi.
Ne şu siyah tornavida vardı ya. Şunu ver kardeş.
Uzunu.
Yok yok, şu siyahı ver la. Şu deliği.
Yo oraları şey etme bak, şuralar açıldı mı tüm hava alır hepsi.
Hayır onu değil paşa, oturmuyor.
O zaten vidalayacaksın ya, kendi kendini çeker. Oraya vidaladın mı kendi.
O vida poşeti vardı ya kutunun içinde.
Vida poşeti.
O vidaların birini aç bakayım.
Sayın seyirciler. Ben oturayım.
Sen şuraya otur.
Deminki gibi yapak. Anam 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 dedim sana.
İlk önce bunları şey et biraz.
Tutturayım da.
O kendini çeker şimdi zaten. De şu vida biraz yamuk mu girmiş, bana mı öyle geldi?
Hı. Yok yok, o çeker.
Hı. Ha, orijinal gibi sağlam olmaz bence yalnız, biliyor musun? Tam geldi mi dişleri?
Hı hı. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sert biri tutsun bunu. Şöyle savrulma mavrulma anında.
Aynen öyle. Tabii elinde kalır bu. Çünkü adamlar şeye bağlamış ya efendi abi, tahtaya. Tahta da değil, ne bu?
Bakalit bakalit.
Neymiş poli bilmem bir şey.
İşte bakalit oğlum ya. Saman arabalar var ya oğlum.
Onu, ne 10. ayın 12'sinde mi yapılmış? 10. ayın 12. ayın 10'unda mı?
Nasıl oturdum bak bakayım.
2007. Oo, fazla oturmadı efendi abi yalnız, biliyor musun?
İşte şu oturmadı, ben sana dedim ya.
Biraz daha şey etmen lazım.
Hayır şeyi yalama edecek. Muhammed dur bir saniye. Bunun kapağı hangisiydi? Kapaktaki paya bak bak. He, boşluk boşluk kalır. Dur ben. He. Yo, ora.
Kapatıyor, kapatıyor, kapatıyor.
Dur bak. Bakayım tırnaklarına bak bak. <clears throat> Geçmeli. Önce ne taraf?
Belki onun olmaya da bilir. O mu? Oo. Tam oturdum efendi abi. Şura tam. Bu bunun değil mi? Yok, bu bunun değil, biliyor musun efendi abi? Bu bununki değil.
Kardeş onun parçası ya.
He mi?
Bak olmazsa, bunun parçası olmasa bu tarafa gelmez ki. Şimdi mesela örnek vereyim.
Ama tam alttan oturmadı.
Şu da bunun. Bak mesela şu bunun. Bu bunun değil. Bu arka solunki. Gel bu tarafa gel bakayım sen bir. Gel. Kalk oradan. Gel bakayım. Aslında <coughs> kablo.
Ne istiyorsun?
Kontrol kalemi oradan mı? Gene mi yok kontrol kalemi?
Kontrol kalemi nereye düştü gene? Ah.
Zaten şuradan
Orayı efendi abi ne yapak biliyor musun? Onu hiç şey etme.
sökeceğim ben.
Onu sök geri.
Sökeceğim.
Hı. O vidaları geri çıkardıp tam burayı oturtturak.
Ve ben
Ben bastırayım. Sen oradan vidala.
bastırma değil de ben ne diyeceğim sana. Ha, yıldız ayağın altında. Ver bakayım. Ben sana dedim ya kardeş o şeyi.
Oraya ben alttan basınç yapayım.
Şurada pürüz var.
Onu orijinal pürüz efendi abi. Ona şey demem ki, ona uyduramam.
Uyduracağız işte. Aha şura var ya. Vidanın bir yerde. Satalım orada, ha şunu versene kardeş. Başka olmuyor Muhammed. Eskisinden iyi oldu. En azından artık kıyafetlerimiz, elimiz, ayağımız batmayacak.
Tabii canım, bari pislik kalmadı.
Şerefsizler nasıl bunu yaptıysa. Vay. He, eskisinden iyi.
Yo yo tabii.
Tamam. O şeyler bakın. Şimdi bunu buradan görerek yapak Muhammed.
İlk önce alt tarafı da o zaman.
Hı? Yok, alt geliyor zaten de. Bunun esnem olayı var ya.
Arka gene açık mı? Yok.
Yok, arkayı kapattım işte.
Şura gene açık biraz.
Çek bakayım.
Ha şura.
Ha, bu kadar da olur diye düşünüyorum Efendi abi.
Yok yeter kardeş. Şuna bak ya, en azından eskisinden iyice oldu, temiz ya.
Değil mi? Ha, bunu sil sonra bir.
Yok, çok güzel oldu. Şu kolonu da hak kardeş. Bunun işi bitti.
He, kolonu da. Bunun işi bitti. 4 tane vidasını takacak.
Şunu şöyle bir tutar mısın? Şöyle bir tut benim telefonumla, ben şu kolon var ya.
He.
Fotoğrafını bir alayım. Çünkü
Ben videoya çektim ya zaten.
net olsun da. En azından nasıl bir kolon alacağım. Ha, bunun sayesinde ne oldu biliyor musun paşa? En azından bu zıkkımı bir daha nasıl sökeceğimizi öğrendik. Kolon değişirken değil mi?
Tabi.
Ha, olay buymuş zaten Muhammed.
Onun altına takayım, şuranın altında.
Muhammed bak. Yalnız burada bir giriş daha var.
Aynen öyle.
Bu neymiş onu bilmiyorum bak.
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi biz şundan söktük. Üstüne mi takayım acaba?
Yok, aynısı olur.
Emin misin?
Üstüne bir döne istiyorsan ama bu kapı kolu hiç açılmamış zaten.
Neyse.
Burası hiç açılmamıştı.
Muhammed. <clears throat> Bizim başka bir şey söktük mü?
Şimdi. Yok, başka bir şey sökmedik.
Dur bak.
Kapı şeyleri çalışıyor.
Pislik kalmasın. Şuradan vur yüzüne. İçinde pislik kalmasın. Vur yüzüne. Alta. Tamam. Kardeş biz bunu üstten takacağız. Şu şeyi geçir bakalım. Bak şurayı. Şu var ya.
Onu geçireceğim.
Aa şunu.
Konuşuyor anca.
Lan seni bir insan
Evet arkadaşlar, yeni kapı kollarını taktık.
operasyon tamam diyoruz.
Operasyon tamam. Tüm kapıyı çıkarttık. Kapının yüzünü çıkarttık. Sadece 4 tane vida kaldı. 1, 2, 3, 4 vida kaldı. Ve bitti. Oraya da vida takacağım efendi abi, biliyor musun?
O altta ya, o ayrı.
Altta mı?
Bunun içinde yok.
Ha, tamam.
He. Buranın vidası yok. Bu şey.
Tamam.
Güzelse.
Neyse ve diğerlerini de hepsini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu yeni taktığımız kapıyı da taktık. Hepsini taktık. Şimdi sıra bunda. Gördüğünüz üzere pislik durumda. Ve diğeri de orada. Halen o da değişecek. Aynı işlemleri buna da yapacağız zaten. Evet arkadaşlar, ikinci kapı kolundayız.
Evet. Bizden önceki namussuzun marifetleri bunlar.
Bizden önceki alan namussuzun yaptığı bir işlem bu. Ne yaptıysa işte böyle bant geçirmiş. Neyse biz bunları takalım. Sonra bittikten sonra bir daha çekeriz. Yoksa hem iş hem kamera olmuyor.
Oğlum kaç kat ya? Ananı
Evet, şimdi arka kapı açtık. Bu iki tanesini kırıyoruz. Bunları da kırıyoruz. Ve işlem bitiyor. Bir tane kapımız kalıyor. Hadi Efendi abi, kolay gelsin.
Haydi canım, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, son kapıyı da yaptık. Biraz uğraştırdı bizi. Kapılar iç taraftan zor kapandı. Şu kapak bitmiş hali. Bu da eskileri. Çok pislik bir vaziyetteydi. Ne kullandık derseniz bunları kullandık ve iki adet çatal kullandık kapılar açmak için.
Ne yapalım oğlum?
Efendi abi orada.
Alet yoktu. Bura Türkiye değil ki oğlum.
İşte bu çatalla yaptık. Yani çatal faydalı. Haydi selamun aleyküm.